Roma'nın kalbinde 27 Eylül 1976'da dünyaya geldi Francesco Totti. Ailesi mütevazı ama tutkusu büyük bir çocuktu. Günlerini Trastevere sokaklarında plastik toplarla sabahlara kadar futbol oynayarak geçirirdi. Herkesin o mahallede Tottarello diye seslendiği o çocuk, topu ayağına aldığında etrafındaki her şeyi unuturdu. 8 yaşına geldiğinde Fortitudo ve Smith Trastevere altyapılarında forma giymeye başladı. O dönemlerde bile topa dokunuşu yaşıtlarından çok farklıydı. Lazio scoutlarının dikkatini çekmişti. Ama Totti'nin ailesi o bir Roma çocuğu, Roma'da kalmalı diyerek o teklifi reddetti. 1989'da Roma altyapısına adım attığında kimse o günün bir tarih başlangıcı olacağını bilmiyordu. Küçük Totti kısa sürede teknik kapasitesi, vizyonu ve kararlılığıyla antrenörlerin gözdesi haline geldi. Roma sokaklarından Olimpico'ya uzanacak o destan işte bu noktada yazılmaya başlamıştı. Totti, 1993 yılında henüz 16 yaşındayken Roma formasıyla Serie A'da ilk maçına çıktı. O yıllarda Roma'nın kadrosu güçlü değildi ama Totti her maça sanki bir finalmiş gibi çıkıyordu. Taraftarlar kısa sürede onu Er Pupone yani küçük çocuk lakabıyla bağırlarına bastı. Zamanla kaptanlık bandını koluna taktı ve Roma'nın sahadaki ruhuna dönüştü. 2001 yılında Fabio Capello yönetiminde kazandıkları Serie A şampiyonluğu kulüp tarihinin unutulmaz anlarından biri oldu. Totti o sezon 13 gol atıp sayısız asist yaptı. Tribünler onun adını her golde aynı ritimle söylüyordu. Totti, Totti, Totti. Real Madrid, Milan, Juventus gibi dev kulüpler milyonlar teklif etti ama o bir gün bile tereddüt etmedi. Roma benim hayatım, burası benim şehrim diyerek hepsini reddetti. Sadakatiyle modern futbolun çıkarcı dünyasında bir istisna oldu. 2000'lerin başında Serie A'nın en komple oyuncularından birine dönüşmüş, aynı zamanda İtalya'nın da milli takımda liderlerinden biri haline gelmişti. Roma artık sadece bir kulüp değil, Totti'nin kimliğinin ta kendisiydi. 2006 yılı Totti'nin kariyerinde hem dramatik hem destansı bir dönüm noktasıydı. Şubat ayında ayağı kırıldı. Doktorlar sezonu kapattı diyordu. Ama o yılmak yerine yeniden doğdu.
Ameliyatın ardından günde 6 saat çalışarak sahalara geri döndü. Marcello Lippi onun karakterine güvendi ve Dünya Kupası kadrosuna dahil etti. Turnuva boyunca sahada bir lider gibiydi. Top ayağına geldiğinde herkes bir şey olacağını hissediyordu. Özellikle Avustralya maçındaki o kritik dakikalarda o penaltının başına geçtiğinde tüm İtalya nefesini tuttu. Topu köşeye yolladı, İtalya çeyrek finale çıktı. Berlin'de oynanan finalde Fransa'ya karşı Totti bitkin ama kararlıydı. Son düdük çaldığında İtalya 24 yıl aradan sonra yeniden dünya şampiyonu olmuştu. Totti gözyaşları içinde çocuklarıyla birlikte sahada yürüyordu. Ayağı kırılan ama kalbi asla kırılmayan o adam artık yalnızca Roma'nın değil, tüm İtalya'nın gururuydu. Yıllar geçti. Roma değişti, futbol değişti ama Totti hep aynı kaldı. Sadakati, tevazusu, futbol zekası onu diğerlerinden ayırdı. 25 yıl boyunca aynı forma, aynı şehir, aynı tutku. 785 maç, 307 gol, binlerce alkış. 28 Mayıs 2017'de Olimpico Stadında son kez sahaya çıktığında o an Roma ağlıyordu. Tribünlerdeki herkes bir hikayenin son satırlarını yaşıyordu. Efsane bir oyuncu değil, bir aile ferdine veda eder gibiydiler. Totti son konuşmasında "Zamanın beni durdurmasına izin veremem ama durduğum yerde kalmak istiyorum." dedi. O söz sadece bir veda değil, bir manifesto gibiydi. Çünkü Totti hiçbir zaman Roma'dan ayrılmadı. Futbolu bıraktı ama şehrin ruhuna kazındı. Bugün Roma'da bir çocuk topa vurduğunda birisi mutlaka "Totti gibi vursana" der. İşte bu yüzden Francesco Totti yalnızca bir futbolcu değil, bir şehrin sonsuz hikayesidir.